Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir kıyafet değiştirme videosuyla sizlerleyim. Evet, Umut'un kıyafetlerini değiştireceğim. Yılbaşı yaklaştı. O yüzden kırmızı bir tulum ve kırmızı bir şapka giydirmeyi düşünüyorum. Evet, Umut'un kıyafetlerini çıkartalım. Diğer videoda bir soruyu cevaplamayı unutmuşum. Sanırsam şey demişti. Hani Umut'la sadece videoda mı ilgileniyorsun, video dışında da ilgileniyor musun abla diye sormuştu. Video dışında pek ben ilgilenmiyorum. Video dışında daha çok kardeşim ilgileniyor. Ben yani böyle haftada 1-2 gün video çekerken ilgileniyorum sadece Umut'la. Onun dışında kardeşim oynuyor yani Umut'la. Yani Umut'la ilgilenecek pek vaktim olmuyor video dışında. Bazen videolarda atladığım sorular ve atladığım konular olabiliyor. Mesela daha önce Umut'un vücudunun bez olduğundan bahsetmemiş olabilirim. Mesela bacakları, kolları ve kafası vinil ama gövdesi bezden oluşuyor. Yani bacakları, kolları biraz daha sert. Kafasının bazı köşeleri biraz böyle yumuşak, bastırılabiliyor. Böyle olması, yani vücudunun bez olması kucakladığında daha hani yeni doğan bebek hissiyatını vermesi için büyük ihtimalle bez yapıyorlar. Hani vücudu vinil olanlar hani daha çok ne bileyim böyle hani şu şekilde almıyor mesela, hani kıvırabiliyorsunuz Umut'u. Hani oturturken hani bacakların bu pozisyondayken hani vücudu falan daha rahat oynuyor. Ama vücudu da vinil olan bebekler hani daha rahat kucaklanmıyor, daha rahat kavranmıyor demek istiyorum yani. Evet, şimdi kırmızı tulumunu giydireceğim. Evet, tulumunu giydirmeden önce yine zıbın ve taytını giydireceğim.
Tamamen açılabilen bir zıbın, yani giyimi daha kolay. Birkaç video öncesinde sen başkalarının videosunu çalıyorsun diye bir yorum aldım. Yani çok şaşkınım. Ben kimsenin videosunu çalmadım ya da herhangi bir şey yapmadım. Kendim emek vererek çekiyorum yani bütün videolarımı. Hepsi çoğunda kendi sesim mevcut. Yani Reborn Bebek videoları sınırlı yani bir dediğin size de sormuştum hani zor bir hani video çekimi yapılıyor. Ama yani hani öyle bir yorum alınca çok üzüldüm yani. Kimsenin videosunu kesinlikle çalmadım. Tabii ki de fikir alışverişi oluyor. Zaten hani Reborn Bebek'le nasıl videolar çekilir ki? Ya gece rutinini çekersin ya gündüz rutinini çekersin. Günlük vlog çekersin. Yani benim yaptığım gibi kıyafet giydirme videosu. Hani Reborn Bebek hakkında bilgiler verirsin. Hani daha farklı videolar çekilemez yani Reborn Bebek'le alakalı. Yani ne bileyim öyle bir ithamda bulunca çok üzüldüm. Herkes kendi emek vererek çekiyor videolarını. Yani çok kırıcı bir yorumdu. Kimse kimsenin videosunu almıyor arkadaşlar. Herkes kendi emek vererek çekiyor yani videolarını. Dediğim gibi bazı konular ortak olabilir. Ama herkesin bebeği farklı. Yani çektiği video tarzları aynı olabilir ama herkes kendine göre video çekiyor. Reborn Bebek'le farklı video çekeni görmedim ben yani. Hep bu tarzda videolar çekiliyor. İsterseniz yabancı kanallara da bakarsanız hep bu tarzda videolar çekiliyor yani. Yani çok kırıcı bir yorumdu. Yani okuyunca çok şaşırdım yani. Bir iki saniye bir durakladım dedim yani ne alaka? Hani kimin videosunu almışım? Başkasının çektiği Reborn Bebek videosunu sayfamda paylaşmamışım. Bir şey yapmamışım. Kendim hani emek vererek çektiğim videolar olunca çok şaşırdım yani.
Evet, tulumunu giydirdim. Yine beyaz çoraplarını giydireceğim. Kırmızıya daha uygun oluyor. Yine tavşanlı panduflarını giydiriyorum. Yani arkadaşlar bu tarz yorumlar yapacaksanız lütfen yapmayın. Çok kırıcı oluyor. Herkes kendi emek vererek yani paylaşıyor videolarını. Hani bana yaptığınız bir yorumu diğer Reborn Bebek videoları çekenlere yapmayın diye söylüyorum. Kırıcı bir yorumdu yani. Evet. Kendi yaptığım emziğimi kullanıyorum. Kıyafetine uyması için. Evet arkadaşlar, yılbaşı yaklaştı. Ben de onun için böyle güzel kitap ayraçları yaptım. Hem de Umut'un dikkatini çekeceğini düşünüyorum. Evalardan yaptım. Simli Eva'dan yaptım. Tam netlemedi kamera. Bir çam ağacı ve bir Noel Baba. Evet arkadaşlar, Umut kıyafetlerini giydi. Yılbaşına uygun bir renk seçtik. Kırmızı kırmızı oldu. Şimdi Umut'un bebek arabasını hazırlayacağım. Biraz hava aldıracağım Umut'u. Umut'un arabasını hazırlamadan önce daha önce ördüğüm bir yelek vardı. Onu deneyeceğim Umut'a. Olursa onu giydireceğim. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, Umut'un yeleği oldu. Düğme yerleri yaptım ama düğmeleri buna uygun bir renk düğme bulmadım. O yüzden dikmemiştim. Daha sonra dikince daha rahat bir şekilde olacak. Evet. Şimdi Umut'un arabasını hazırlayacağım. Evet, arabasına bindi. Şimdi battaniyesini de örtüyorum. Ve Umut hazır.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Beni ve Umut'u izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni yıl hepinize sağlık, mutluluk, huzur ve para getirsin. Görüşürüz.